Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bursun yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım memnun kalırsınız. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sefası kanalı Kur'an'ın günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.